Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Bugün karşınızda Vampire Survivors'ın yeni bir bölümüyle daha sizinle beraber olacağım. Bugün arkadaşlar şimdi neyi alabiliriz biliyor musunuz? Hangi karakteri alsak diye düşünüyorum. Arkadaşlar şunu alayım. Tamam mı? Ama şu skiniyle şöyle Don Mario ile. Burası kaç dakika? 30 dakikalık. Burası 15 dakikalık falan. Şu ay pırıltısına bir gidelim. Yani zaten pek bir şeyimiz yok. Bunu alalım. Şimdi arkadaşlar burada şunu alıyoruz. Tüm bölümlerin tüccarını çağırma özelliğini. Tamamdır. O arkanayı da almış olduk. Ne garip bir müziği varmış lan buranın. Yeah boy. Al kardeşim. Al kardeşim. Al kardeşim. Bekle, daha bitmedi. Bitmedi. Alırım. Alırım. Hepsini alacağım <laughs> anasını satayım. Başka var mı? Var. Yürü. A a a a a a a a. Al. Alalım. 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 Olur. Ha bak bu arada bir başarım daha açtık ha şu şeyi alarak. Al. Güzel. Artık bütün hepsini aldık arkadaşlar. <laughs> Bütün buff'ları aldık. Yani artık bütün buff'larımız var. Nasıl? Bence gayet iyi. Alalım bunu. Biraz şöyle daha değişik bir build görelim ya. Hep aynı şeyleri görüyoruz. Hatta burada yapamayız onu ya ama deneriz ya. Bütün hepsini evolve'lamayı deneyeyim arkadaşlar ve 6 evolve başarımını da yapalım. Olur mu bilmiyorum ama sanmıyorum ama.
Evet. Ama burada yapmamız zor onu ya. Çünkü burası 15 dakikalık bir map. Hani anca. Onu alabilirim aslında. Alırım. Alayım. Şöyle alayım. Kardeşim daha uzağa vurayım. Yani alanım daha büyük olsun. Alayım. Sanmıyorum ama deneyeceğiz yine de. Bakalım bari 6 bilmem ne başarımını da yapsak olur yani. Gibime geliyor. Ama önce şu yanları birazcık fullleyelim diyorum. Şunu alalım. Bunu alalım. Bu arkadaşlar yaratıkların, yani bu tamamen şu kuru kafa arkadaşlar tamamen yaratıklara buff veriyor. Bize buff vermiyor. Onu söyleyeyim. Şunu alalım. Daha güçlü vuralım. Ha, mesela şu şerefsizi biraz daha güçlü vurmamız lazım. Yani aa, öldü lan hemen. Güzel oldu bu. Olur, kalp yeriz. Ya muhtemelen yetişmez ama olsun. Evet, şöyle aç gözlülüğümüzü de çoğaltalım. Şimdi şöyle güzelce ne tiramisu'yu al. Oh, bayağı iyi oldu lan. Tecrübe alalım. Bence tecrübeyi fullleyelim.
Bence bunu fullleyelim ki hani en azından evolve'layabilme ihtimalimiz yükselsin ama daha bir daha güçlenmem falan lazım. Hani şu güçlendirmelerin bazılarını bir fulllemem gerekecek ki rahatça takılabilelim. Çünkü kesemiyorum ben, hala zorlanıyorum keserken. Şöyle şu ıspanağı verelim. Ay ananın, onu almasaydım keşke ya. Oh maşallah maşallah maşallah. Tam 15 dakikalık çıtır böyle. Buranın bir özelliği daha var arkadaşlar. Bunların hepsini eğer fullleyebilirseniz burada bir karakter açılıyor diye biliyorum. O yüzden onlara da biraz odaklanacağız da diye biliyorum. Hani tam da emin değilim ama. Evet şöyle güzelce ne olur. Şunu da yükseltelim ki daha fazla yaratık gelsin. Ne kadar çok yaratık gelirse bizim için o kadar iyi. Ha tabii güçleri ve dayanıklılıkları da artacak, canları da, ama gelsin yani, gelmesi gerekiyor. Yani ne kadar gelirse bizim için o kadar iyi. Ya biraz da zorlu olsun yani. Hani böyle kolay kolay sıkılıyor yani insan. Hani bu bile çok kolay yani. Şunu bir alalım. Yok, yetişemem imkansıza yakın da. Evet şunu beşledik, güzel oldu. Bak daha fazla geliyorlar artık. Şunun alanını yükseltelim. Bu alanı yükseltelim.
Açgözlülüğe ver. Açgözlülük daha fazla para kasmanızı sağlıyor arkadaşlar. Onun olayı o. Buna ver. Ver. Daha fazla X her zaman iyidir. Daha fazla X. Empty Tome. Daha hızlı vursun. Ver şuna. Ver şuna. Aspen Blinder'a da verebilirdim ama olsun. Yani büyü bağlayana. Hatta vereyim. Daha uzun süre dayansın. Şu çevremdeki arkadaş. Yani kitap. Buna ver. Pek 6 Evolve başarımını gerçekleştireceğiz gibi durmuyor yani ama neyse. Yine de devam edelim. Gel. Ne oldu lan? Santa suyu olur yeriz. Burada galiba istesek de zaten yapamayacağız gibi duruyor ha. Aa ne lan? Oh iyi iyi, en azından biraz para kasalım bari. Tut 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 tut. Kes şunları. 15 dakikalık böyle çıtır bir bölüm. Bir de yaratıklar burada ekstra %60 mı ne buff'lı. Bir de bizim lanetle beraber iyice bufflandı. Olur.
Olur. Hayır demem. Güzel, bunu da yaparız. Oğlum en güzel wave'ler şöyle koşa koşa hepsi geliyor ya böyle. Tamam. Baksana bayağı geberiyorlar yani. Büyü bağlayana vereceğim. Ananın nikahı o neymiş ya? Zırh ver bari. Eyvah, bu kötü oldu. Heh, şimdi iyi oldu. Olmadı. Aslında bir şey oluyor ama olmuyor da. Anlamadım bir şey. Ya oğlum. Yapma şöyle şeyler. Baksana zor dayanıyoruz yani. Ama işte hareket etmezsek daha kolay dayanıyoruz. O da bir gerçek. Tamam, şunu da güçlendir. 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 Aa! Şerefsiz boss. Abi. Neyi alabilirim biliyor musun?
Bunu alalım bu sefer. Bu arkadaşlar hem rival veriyor bize. Rival veriyor. 2 tane 3 tane mi ne? Hak veriyor. Yeniden canlanmak için. Ve %10 kuvvetle doğuyoruz. Yani daha güçlü, daha sağlıklı, daha dayanıklı bir şekilde doğuyoruz. Yani öyle. Güzel. Kırbaç evolve'landı. Daha neler var? Ühü. Yani ühü yani. Gerçekten ühü yani. Ühü yani. O ne ananın nikahı be. Evolve geldi. Olur. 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 Devam. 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 İyi az kaldı lan. Baksana neredeyse hepsini yapacağım gibi duruyor. Olur. Bak bu çok güzel olur. Belki yeni karakteri açarız. Ben oturduğum yerde duruyorum arkadaşlar. Zaten mıknatıstan dolayı alıyoruz hepsini. Rahat bir şekilde.
Sanmıyorum ya, olmayacak. Olmayacak yani, o garanti. Ananın nikahı. Anam ne oldu? Lan ne oldu? Tövbe estağfurullah. Aman aman nereye geldik? Daha demin evdeydik. Ne oluyor lan? Lan ben böyle bir şey hatırlamıyorum. İmdat! Bunda böyle bir şey mi var? Ben bu kısmı hatırlamıyorum. Ananı sit. Hayır, hatırladım. Burada eğer normal... Yanlış karakter alırsan ölüyorsun. Koş oğlum koş. Ne olur. <laughs> Ağzımıza sıçacaklar. Koş oğlum. Ananı koş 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 koş. Ananın nikahı bu neymiş be? Doğal lan. Hayır. Ananı ya. Ben burayı şimdi hatırladım oğlum. Burası çok kötü ya. Buraya bu... Neyse arkadaşlar. <laughs> Oğlum çok garip bir şey oldu lan o. Onu unutmuşum ben tamamen. Şuna da verelim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almış ve umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.